Kara duman ya. Serseri ya. Şimdi sıradaki videomuz. Ne? Rap God. Bu ne? Bunu biliyorum. Bunu bilmiyorum. İzlemedim. Aa, yeni şarkı mı? 26 Mart, evet. Yeni şarkı gelmiş. Niye söylemiyorsunuz? Hayır, asla geğirmedim. Şanışer'in bu şarkısı çok iyi, tavsiye ederim. Bakalım. Ben Şanışer'in genelde şarkılarını seviyorum zaten.
Giderim felaketler olurken, depremler olurken, barajlar alçalırken, faşizm yükselirken, hekimler bitkinken, sedyeler doluyken, çöl olduysak bahçeyken, dal olduysak koruyken, Karabağ'da gök bombaya akan kana gömülürken, İnsanlar her konuda taraflara bölünürken, üzülmüyorsan işsizlerin borcu borç doğururken, senin de nefesin kesilmiyorsa George Floyd boğulurken, giderim gerekirse olmak için kimse, biraz nefes almak için.
Çok az kötü. Gerçekten rap yapıyor.
Giderim ahval fırtınayken, anlatmak sınavken, iyiler vazgeçtiği için ahmaklar kralken.
Sözlere odaklandım.
Bir gece hür şiirler okurum kaldırım taşlarına, yüzükler çiçekler bırakıp köşe başlarına, özürler dileyip veda edip bütün aşklarıma giderim. Gel omuzlarımda bütün acılar, peşimde kara geceler,
Güzel.
ödediğim bedeli bilmez sabahlar, kazanır yine geceler. Omuzlarımda bütün acılar, peşimde kara geceler, ödediğim bedeli bilmez sabahlar, kazanır yine geceler, kazanır yine geceler.
Kesinlikle güzel.
Yollar kalsa da umutlarıma küskün, mahalleler üzgün olsa da bacaklarım güçsüz.
Donate mi? Hemen bakacağım.
Giderim dümdüz, güneşi kovalarım rotamdır, ne tarafsa gündüz öyle dümdüz. Benim aydınlıktır ülküm, sizin olsun kürküm, ruhum başka çünkü.
Çocuk yapıyor ya. Gerçekten yapıyor. Dediğim gibi çok az Şanışer'in sevmediğim şarkısı var.
Ben yine içteki birkaç güzel türkü söyler, ölene kadar özgür yaşarım, yaşayamam çünkü başka türlü. Bir başka dünya mümkün, bir başka dünya mümkün. Yeter ki güzelleşsin her yerde, ben edilirsem edileyim Nazım gibi sürgün. Doğrular susarsa umutlar ölür, doğrular susarsa umutlar ölür.
Aga be, doğrular susarsa umutlar ölür.
Vurdukları
Sözün güzelliğine bak chat.
Memati Racon izleyelim. Tabii ki zaten biz günde 3 kere Memati <clears throat> Racon izlemezsek yayınımıza devam edemiyoruz. Saptera.
Ölür. Şarkılar susarsa umutlar ölür. Şarkılar susarsa giderim omuzlarımda bütün acılar. Peşimde kara geceler.
Çok güzel. Çok güzel sözleri.
Ödediğim bedeli bilmez sabahlar. Uzanır yine geceler. Omuzlarımda bütün acılar. Peşimde kara geceler. Ödediğim bedeli bilmez sabahlar. Uzanır yine geceler.
Şanışer'in en sevdiğim şarkısı hangisiydi unuttum. Bir saysanıza şarkı isimlerini Şanışer'in. İsmini duysam hatırlarım. Gel, evet. Nereden bil? Ben kimim? Ben kimim? Ben kimim? Aynı şey değil mi? Gel'le ben kimim zaten. Şanışer, ben kimim?